Sevgili izleyiciler, arkamda görmüş olduğunuz evde Sertavul ailesi oturuyor. Sertavul ailesi bugünlerde çok zor günler geçiriyor. Mutsuzlar, hüzünlüler. Çünkü başlarında çok büyük bir dert var. Bu Kurban Bayramı'nda Bodrum'a mı yoksa Çeşme'ye mi gidecekler? Karar veremediler. Allah kimsenin başına vermesin. Komşuları ve yakınları bunu Beyaz Şov'a bildirdi. Hemen ekibimizle beraber atladık Sertavul ailesinin villasına geldik. Gereken de boş gelmeyelim dedik. Her evin ihtiyacı sushi, pro. Ekibimiz de Cincival'a sörf tahtası getirdi. Kapıyı çalalım bakalım aile burada mı? Sertavul ailesinin Evet. Tek hizmetçi misiniz? Allah kimseye göstermez. Selamlar. Aman, aman bacım, aman bacım. Sushi getirdim. Çocuklar gel, gezelim şans. Çek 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 Fatih çek. Çek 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 şurayı çek. Allah yani inanamıyorum ya. Dolapta bak for peyniri göremiyorum. Bu domatesler normal domates mi? Organik domates yok mu? Çocuklar bunları mı yiyor? 2012'de insanlık dramı sayın seyirciler. Gelin çocuklar yukarı. İnanamıyorum. Asansör yok. Öyle mi? Her gün bunları böyle mi çıkıyorsunuz villada? Yazık gerçekten de çok yazık. Burada yaklaşık 7-8 oda görüyorum. Spor malzemelerini koymak için özel bir odanız yok mu? Evet. Fatih çek bunları. Artık yürek parçalanıyor. Evet. Burası da salon. Tek salonunuz mu var? Tek. Abla tablo göremiyorum duvarlarda. Tablonuz yok mu yoksa? Tablolar nerede? Anlat kardeşim şimdi bana, anlat bacım. Anlat 70 milyona derdi. Bak hepimiz senin için geldik buraya. Ne anlatayım ki Beyaz abi? O kadar zor durumlardan geçiyoruz ki anlatamam. Yani kaç gündür ne yediğimizden, ne içtiğimizden hiçbir şey anlamadık. Benim çocuklarım tenisi bile bıraktı abi. Karım pilatese gitmiyor artık. İnanır mısın üç gündür şu boğazımdan bir yudum frappuccino geçmedi abi. Biz Bodrum'a mı gideceğiz? Yoksa çeşmeye mi gideceğiz? Biz bu bayram nereye gideceğiz? Karar veremedik abi. Kesin, kesin, kesin sonra abi. İşte gördüğünüz gibi sayın seyirciler, Türkiye'nin her yerinde böyle dram, her köşesinde acı bir hikaye. Sartavul ailesi tatile nereye gideceklerine karar verememiş hale gelmişler. Bodrum'a mı yoksa Çeşme'ye mi? gerçekten çok utanıyorum. Bazen annemin yüzü geliyor gözümün önüne. Evladım oturun oturduğunuz yerde bu bayramda bir yere gitmeyin diyor. Vicdan azabı çekiyorum abi. Karım Bodrum'a gitmek istiyor. Çocuklar gözümün içine bakıyorlar. Baba biz Alaçatı'ya gidemeyecek miyiz diyorlar. Sen bizim büyüğümüzsün. Ne olur Beyazlar bize bir yol yordam göster. Peki. Kalın kardeşim bu bayramda bir yere gitmeyin. Annenizin babanızın elini öpün de. Olmaz olmaz paranız var öyle şeyler olmaz. Sertabulu ailesi üzgün, Sertabulu ailesi perişan. Fakat üzülmeyin Türkiye'de çünkü sizin durumunuzda birçok aile var. Yalnız değilsiniz. Evet. Şimdi Bodrum mu, Çeşme mi? Ailemizi nereye göndereceğiz? Bununla ilgili hemen ufak bir test yapacağız. Her soruya 3 saniye içinde cevap vermenizi istiyorum. Yalnız 3 saniyeyi geçerse ne Bodrum'a girebilirsiniz ne Çeşme'ye girebilirsiniz. Bodrum'u da hak etmiyorsunuz, Çeşme'yi de hak etmiyorsunuz deyip sizi rezil ederim ona göre. Evet. Geç, geçmez, geçmez. Bir Harika. Hemen ilk sorumu soruyorum. Biz eve sörf tahtası getirmesedik. daha önce evinizde sörf tahtası var mıydı? Yoktu. E söz tahtan yoksa alçakta işinde. İkinci soruyu soruyoruz. Mevsimli ilk taze sarımsak yapraklarının tadını denemek için Haşmet Babaoğlu gibi yol üzeri salaş restoranlarda dur. yani ekmek bana 3 Üç saniyeniz var çabuk geçiyor. Ay. Geçti, geçti, geçti. TS devam ediyorum. Demet Akalın bu sene Bodrum'da hangi koyda sahne aldı? Bardakçı koyu. Bardakçı koyu doğru cevap. Ee, daha fazla devam ettirip sizi rencide etmek istemiyorum. Sizler biraz çeşme insanı değilsiniz. Sizi ...sizi Bodrum'a gönderiyoruz. Harika. Evet, Sertabul ailesiyle... ...beraberdik. Sertabul ailesiyle beraberdik. Bodrum'a mı gidecekler yoksa Çeşme'ye mi gidecekler... ...konusunda <laughs> çaresizlerdi. Hayatları bir kabusa dönmüştü. Fakat Beyaz abileri... Sessiz! Beyaz abileri yetişti... ...ve onlara kim olduklarını hatırlattı. Siz de şayet böyle çaresiz durumdaysanız... ...Beyaz abinin size... ...bir WhatsApp kadar yazın abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.